Sayemde sırtın elbise, cebin para gördü. Boynuna kravat taktım. Adam ettim seni, adam!
Kes artık gebeş! Ne bu be? Esir mi düştük elinize? Sen değil, senin feriştahın beni adam edemez. Benim adamlığım bana yeter, tamam mı? Al adamlığını. Elbiselerini de al.
Küstah!
Gömleğini de. Elbiseyle kravattan adamlık ancak sizinkiler kadar olur. Adamlık insanın yüreğindedir.
Bitti diyorsun. Varla yok arası hatırlamıyorum bile diyorsun. Unuttum sanıyorsun. Ama biri yanından geçerken onun gibi yürüyor. Onun gibi bakıyor. Onun gibi gülüyor. Bütün unuttukların boşa gidiyor.
Sen imkansızsın, sensizlik imkansız.
Sevdiğim kadın meğer hiç yokmuş. Hiç olmamış. Ben pervane misali ateşin yalancı ışığına kandım. Sonunda da yandım, kül oldum, bittim. Hayatımın sonuna kadar bir daha yüzünü görmek istemiyorum. Artık tanışmıyoruz. Artık benim için yaşamıyorsun.
Yeter ulan! Yeter! İzmir'den İstanbul'a tayin olduğum günden beri bana seninle ilgili ne anlattılarsa inanmadım. İnanmak istemedim. Maraz Ali benim kardeşimdir. Kan kardeşimdir. Canımdır dedim. Kanımdır dedim. O da bizim gibi polistir. Sevmez yalanı dolanı. Canını alsalar sapmaz karanlık yollara dedim. Teşkilata karşı seni tek başıma korudum. Şu haline bak! Ne yapmaya çalışıyorsun lan? He? Onları haklı beni haksız çıkarmaya mı çalışıyorsun? Ben kötü bir adam değilim abi. Ben iyi bir adamım.